Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama dur şu hassasiyeti bir yapayım önce. Tamam. Şöyle 35. Tamam. Evet, videoya girmeden önce bazı sıkıntılar oldu. Bu yüzden madendeyiz şu anda. Ama sırf demirleri almak için madendeyiz. Bir tane taş kazma yapalım. Şu anda demirler olmasa ben burada olmazdım. Önce... Aha. Bak, eminim devamı vardı. Zaten kömürlerde hep böyle oluyor. Oha. Az olmuş ya. Daha fazla getirseydin. Bu taş yok. Tahta kazmayla kıralım. Örümcek sesi duydum sanki. Aha. Burada da demirler var. Tamam. Bak bak. Hadi lan adamsan gel. Ya 4 tane varmış. Neyse. Onu da eve koyarız artık. Harbiden lan düşünmediğim iş doğru oluyor. Şimdi akşam olmasına daha var, tamam. O zaman şuraya gidelim. Burada da arayalım biraz. Ama burası baya karanlık. Şöyle şuraya koy.
O ne biçim bir ses lan? Tövbe tövbe. Hop. Burada demirler var. Ama madeni aydınlatalım biz. Tamam. İki tane elimizde kaldı. Güzel. Şimdi şunları alalım. Aha. Üstümde kömür varmış da fark etmiyormuşum. Şu deliği de bir kapatayım ya. Tamam, bir tane taşım varmış. Tamam. Lan gel lan buraya. Oho. Neyse, ben herhalde bitiremeyeceğim bu seriyi. Bu yüzden bir 10 bölüm falan olsun bu seri. Ben zaten bitiremiyorum zaten. Ama benimle oynamak isteyen arkadaşlar yorumlara yazabilirler adını, yani etiketini. Oo, akşam olmuş da haberimiz yokmuş. Şimdi crafting table'ımı alıp top... Aa! Öyle gelinir mi lan manyak? Hayır, sen bana bir vurma da. Abi çok kayıyor. Geber. Heh, tamam. Şimdi crafting table'ımı alıp topuklamam lazım. Aa! Çöl zombisi. Aa, aha piramit gördüm. Kesin köy vardır orada. Bari kaktüsten hasar yemeyeydim. Aa oğlum. Manyak mısınız? Adam damına çıkmış. Pusu kuruyor ya. Böyle bir şey yok.
Aa, modda yataklar daha güzelmiş lan. Harbiden. Tamam, ben hep modla oynayayım ya. Ama çöl zombileri yanmıyor. Sıkıntı olan o. Tamam. Şimdi şuralardan bir tane kiralık ev tutalım biz. Ha, tamam. Şu ev güzel mesela. Şöyle evimize girelim. Harbiden lan yataklar çok güzel. Tamam. Şimdi craftingimizi koyalım. Tamam. Şuradan bir tane tahta kılıç yapalım. Artık tahta kılıç neyime ise. Şu çöl zombilerini öldürelim mi ya? Çöl zombileri ölse bir şey demeyeceğim. Lan! Gel lan buraya, kendi boyunda biriyle savaş. Geber lan. İyi, tamam o zaman. Bu bölümü burada bitirelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.